Merhaba arkadaşlar. Gaziantep'imizin güzel seslerinden Murat Canses abimiz, sıra gecelerinin unutulmaz efsane isimlerinden bir tanesi. Kendileri ayaklarına sağlık. Buraya kadar geldiler, bizleri tercih ettiler. Bir pelet sobası aldılar. Üzeri döküm, pelet yakılabilen, fırınlı çok güzel bir ürünümüz. Memnun kalacaklarına eminim. Murat abi, iyi günlerde kullanın. Güle güle kullanın.
Teşekkür ederim.
Ne dersiniz?
Teşekkür ederim. Valla Savaş abi, aslında biz bugün sevgili Doğan Bey'den beraber gidip bir pelet soba alalım dedik. Bir balık yapalım içinde, bir zevk yapalım, keyif yapalım.
Evet, evet,
Hem çalarız, söyleriz sıra gecesi eğlencesinde çiğ köftemizi yiyoruz. Hem de böyle bir pelet sobamız yansın. Üç tarafı camlı bir sobamız.
evet,
Hem de manzarası güzel. Böyle bir keyif çatarız dedik.
evet.
Sevgili Savaş abimizin yanına geldik. Yemremood'a. Bütün dostları bekleriz. Bize çok yardımcı oldu. Kendisine başarılar diliyoruz. Hayırlı işler diliyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz sevgili dostlar.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Ayağınıza sağlık.